Evet arkadaşlar, videonun devamı Bolu'dayız. Mangalımız yandı. Erdinç kardeşimiz özel kuzu eti almış. Ayhan abim pişiriyor, ustalığını gösterecek bakayım lezzeti. Ayhan abi bunların tuzu muzu var mı? Baktın mı sen?
Abi en son atarız.
En son atarız diyor. Evet. Kuzu etlerimiz, şeylerimiz mevcut. Bolu e, güzel bir yer. Şimdi bu tarafta Sarıcalar Mahallesi burası Bolu'nun. Otoban kenarı. Ne oldu? Ne bağırıp duruyorsun? He? Niye bağırıp duruyorsun? Hadi bakalım. Hop atla bakalım. Hop. Hop. Aferin sana. Hop. <laughs> Hop. Şu horozları da şey e, Erdinç Bey, şu et pişmesi bir yirmi dakika bulur.
Ben de. Evet.
E, o şey yapana kadar senin şu horozları bir görüntüleyelim ya.
Bir kötü horozları diyorsun.
Hadi bir görüntüleyelim bakalım.
Şeyleri diyorsun yani.
Burada Erdinç Bey'in hayvanlarını görüntüleyelim. Burak şöyle sen e, şey yaparsan. Ayhan abi burada pişirmeye devam etsin. Sen şunu al. Hemen şurada e, şuraya basmak ki kapanmasın.
Gene mi şey yapıyor Ayhan abi, altı mı kapalı değil bunun ya?
Allah.
Kapalı da.
Ee, oraya bir şey düşmüş bak.
Ya, yağları eriyor ondan.
Dur. Dur Eylem dur. Dur şunu kaldırayım dur.
Et mi düşmüş?
Ha.
Ben atmışımdır onu.
<laughs>
Değil lan. Ne bu ya?
Bak bak hey şey.
Ya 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 o ya.
Yok lan şey. Şu, şu havlunun şeyini atmış.
Üfle.
Onu düşündüm.
Yok.
Ha, üfle orayı üfle.
Yanmasın.
Tamam. Hadi gel şunları şey yapalım Erdinç.
Getireyim biraz daha çok. Dur altından yanıyor ya, üstten değil ki.
Gel bakalım şu hayvanlara. Bir bakalım bakalım.
Yakma Ayhan abi. Etleri.
Evet.
Rezil etme etleri Ayhan abi.
Bu Erdinç kardeşimizin kümeslerini şimdi çekelim.
<laughs>
Ee, kümeslerini kontrol edelim. Şimdi burada salmaları var. Bu güzellik yarışına girecek hayvan mı?
Şimdi abi ben buraya bunu koyuyorum. Bizim acemiler gelince bu kondisyondaki hayvan son idmanınızı versin diyorum.
Evet.
Anlıyor musun?
He. Ya bundan, bundan mı onları karşılıyorsun sen?
Diyorlar ki ya ya bu şimdi büyük elli bir horoz eğmez çabuk. Bu da da diyor ki ya buraya koyduysa bu horoz kötüdür diyor.
Evet.
İyi horoz alıp geliyorlar, atıyorlar, yapamayınca ne istiyorsunuz horoza diyorum. Böyle canlı örnekler var. E, alıyorum ellerinden iyi horozu abi.
Ha, şimdi sen böyle antrenmanlık gibi gösterip iyileri kırdırıp kendine alıyorsun.
Alıyorum, iyi beğendim mi abi?
Akıl akıldan üstündür.
He bak.
Bu Bolu'nun kurnazlarından bu arkadaşlar. Bu arkadaşımıza dikkat edin.
Şimdi on...
Yalnız bu arkadaş ringlere gittiği zaman bunu herkes kapıda karşılıyormuş. Bunu kel zannedip ama kurnaz bu.
Evet. Öyle yapıyor. Yok yok. Kurnazlığım horozdan yana değil.
Ondan sonra diyorlar ki ya yapamadı. Sonra da oraya gidiyorlar.
E,
Horoz dövüşüyor ya. Ya diyorlar biz bunu vermiştik.
güzellik yarışına sokuyor.
Kötü bu horoz.
He, bok zannediyorlar.
Orada da reklam yapmıyorlar. İyi iyi deyip hani peşin oynayanlar var ya.
Evet.
Geçiyorlar karşıya. Veriyorlar paraları.
Adamlar da mahvoluyor.
<laughs> Adamlar.
Neyse şu kümeslere bakalım bakayım. Evet, şuradan başlayalım. Evet. Burada şuradan önce bir horozlara bakalım. Şu horozların şekillerini, şemallerini bir görelim. Oradan görünüyor mu?
Görünüyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Ee,
Bunlar Şubat Mart yavruları. Daha bunları bir kere kaldırmadım. Bak yüzlerinden de belli.
evet. Şimdi Bolu şimdi Bolu soğuk olduğu için e, hayvanları hem ezmeyeyim demiş, e, havalar ısınsın demiş.
Bunlara sıra gelmedi. Heh.
Mayıs ayına geldik. Burada anca her yerde öyle anca yaz geldi. Ondan dolayı hayvanlarını atlatmamış. Ha, ama başka atlattıkları var tabii. Onlar ayrı. E, bunu uçurmuş, bir şeyler yapmış. Bunu görmüş herhalde.
He, o, onu gördük.
Oo, oo.
Onu gördük o.
Bu biraz hırslı. Bunu kapatalım.
O iyi. Heh. O bunlar zaten bunların hepsi kardeş.
O
O sürü başıydı. Onu görünce zaten bunları durdurdum.
ha, bıraktık diyorsun yani. Evet, bırakalım.
Tabii kardeş kardeşe benzemez ama.
Bunlar hangi hayvanlardan e, geliyor?
Abi bunlar sopanın altından çıkar.
Yani yediği ele bakmaz, vur, vuracağına bakar.
Hiç hiç üstüne gelmez. Ha, vur cana bakar, herkes hayret eder yani.
Oo, bunlar bize de vuracak ya.
He.
Gel bakayım, gel bakayım.
Bunlar eski şey bunlar. Yabancı kanlık yok bunlarda.
Ya yabancı artık onları kaldırdım diyorsun yani.
Bunlar bizim. Yok genelde yani hani onlar üstten bıraktı gitti falan, kafamız karıştı döverken.
Şimdi, şimdi bu Ay- Ayhan abinin ustalığı sana yaramadı. Yabancı kanları kaldırdın.
He, yabancı kana pek ağırlık vermiyorum.
İyi.
Benim hayvanımın altın adelesiyle boynu aynı kalınlıkta olsun istiyorum.
Evet.
Bak bu hayvanlar
Fizikleri güzel ama Allah var şimdi.
he,
E, fizikleri güzel tabii.
kalın.
E, kan attığını, kan attığını sen biliyorsun hayvanların.
Çeker. He.
Hayvanlar güzel. Şimdi kıştan e, çıktığın için daha altlarını temizlememişsin. Bundan sonra temizliğe başlayacaksın nasip olursa.
İşte ellenmeyince şimdi
Şimdi burada e, buğday koymuş arkadaşımız.
evet performans yemi var şu.
Performans yemi varmış.
Evet. Bunlar özel yapım.
Bu civciv yemi gibi.
Değil değil.
Bu özel yem.
Performans yemi. Ha bu
E biz bunlardan hiç vermiyoruz ama nasıl olacak?
abi bunu
Bu taş kum mu?
o da şey e, mozaik.
Mozaik taşı. Anladım.
Bunun içinde de benim özel buğdaya karıştırdığım
Yani
Özel bir tozum var.
Ö- özel besinler var diyorsun.
Ha, bu bilye gibi pisler hayvan.
Peki. E, şimdi bunu e, ismi falan yok mu arkadaşlar?
Bağırsağı. Abi şimdi onun ismi yok.
Şey yapsınlar.
Nasıl yok? İşte o şöyle bir şey. Ben bunu bizim bu Bolu tavuk üstüne Türkiye'de bir numara tavukçulukta Bolu.
Evet, evet, evet.
Onun da Beypiliç'in de ustası var, şeyi bu işleri iyi yapan bir abimiz.
Evet.
Bana bunu verdi böyle toz halinde.
Toz halinde.
Bunu yeme karıştırıyorum ben. Bu ilaç değil.
Yani şimdi bu buğdayla beraber yerken az bir şey onu alıyor.
Alıyor kremalı pisliyor.
O ne yetiyor? Hmm.
Böyle top oyna pisliğiyle.
E peki fazla yok mu? Biz de giderken bir götürelim, bir bakalım ne yapıyor, ne ediyor.
Abi bu çok değerli bir şey ama senin hatırına veririm Niyazi abi.
<laughs>
Çok kıymetli bir şey.
Yok yani şimdi onu demek istediğim şu. Ee, bizi izleyen izleyicilerimiz de bunu alıp kullansınlar. Hayvanlarına iyi geldiğini e, söylemek istiyorum mesela.
Şimdi gezmeyen hayvan, taş toprak yemeyen hayvan bunun içinde kildi bilmem neydi öğütüp hani ishal olan hayvanlara veriyorlar.
Evet. Mineral yani. Mineraller var bunda.
Ben de bunu ne yapıyorum? Böyle bunu böyle şey yapıyorum bakın.
Açıp tozu halinde.
Ben şimdi bu yemin üstüne şöyle döktüm ya abi.
Evet.
Bak. Bu tası şöyle yapıyorum. Şöyle.
Evet.
Bu buğdayın üstünde böyle toz gibi duruyor. Bunu yiyor. Bak pislikleri benim hiç ishal olmaz.
Gördüm gördüm pislik. Anladım. İshali falan önlüyor.
Bağırsaklarında ha şey olmaz.
Ya keşke onun bir ismini falan öğrensen de.
Vallahi bilmiyorum.
Hayır öğrensen de yani ilerleyen zamanda e,
Ha. Onu bir onu bana verdi o.
arkadaşlara tavsiyede bulunsak diyorum yani.
Evet.
Maşallah maşallah. Bunların kiloları ne usta ya?
Bunlar işte iki yedi yüz, iki sekiz yüz, iki dokuz yüz.
Maşallah kemikli üç iki yüzlük fizik var ama.
Bunlar abi sopaya nasıl biliyor musun? İki horoza, üç horoza at be, beton gibi.
Pisliklerini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? O şeyden dolayı e, misket misket gibi şey değil yani.
Aha, hiç temizlemediğim halde böyle. Bak burada mesela aha, kremalı derim ben ona.
Hayvanlar gayet sağlıklı.
Bak hep böyle pislerler. Bunu, bu varsa bak.
Evet.
Bak benim hayvan.
Şu pislikleri çek.
Ha.
Görüyorsunuz arkadaşlar, hayvanın pisliği bile kupkuru şey gibi, o toz yemden verdiği için.
Ya gezmeyen hayvana olur bu yani hani.
Şimdi biz e, adını bilmiyoruz. E, Bolu'da e, tavuk üzerine burada şeyi var. Mühendis arkadaşımız onu önermiş.
Bak böyle.
E, iler, ilerleyen zamanlarda onun ismini öğrenip size veririz inşallah.
Mesela böyle bu. Ha. Ha o.
Yok, bu biraz insana çok yabani bu.
Bakayım o hangisi?
Bu alakanat.
Ha ha ha.
Bu insana çok yabani, onu hiç şey yapmayalım.
Abi bu
İnsan yüzü pek görmemiş.
he, görmedi.
Bu da
Oo, burada rengi mengi benim sevdi, sevdiğim bir renk bu.
bu da bir zamanlar bir zamanlar benim kulakları çınlasın.
Gel bakalım.
Şu anda Servet Bey'in ballı Edirneli ballarına dayanan bir horoz.
Servet Sivrikaya'nın ballarından mı bu?
Bu böyle eğmez, çok büyük.
Servet iyi bir kardeşimiz.
Önüne önüne gelen hayvanı boynunu kırar. Ya elli hayvan bunlar.
Ee, büyük el, büyük, büyük el.
Yani öyle ben hani sistem yapan böyle şupur şupur vuran değil. Bir tane vurur adam gibi vurur gibi düşün. Bu abi Temmuz yavrum sürübaşıydı. Bunu ben atlattım bu nasıl ki diye. Hani sürübaşını merak ederiz ya.
Evet, evet, evet.
Bu hayvanım iki kilo altı yüz elli.
Ama boyu moyu üç kiloluk boy var, fizik var ya.
Abi bu, bu hayvan keşke bir videosunu alma. Yani ben video çekme özelliğim şeyim yok da.
Yok, gerek yok.
Yani
Şunu, şunu şöyle tutup da bir dışarıya alma şansımız var mı?
çıkartalım.
Şöyle bir yerde görelim. Şekli şemali çok güzel, hoşuma gitti benim.
Bak abi yerde belki iyi görmezsin.
Şöyle koy verirsen. Ya görünür, görünür. Sen o tarafa doğru koy ver. Maşallah. Boyu fiziği e, gerçekten iki kilo altı yüz elli mi dedim buna?
Evet evet abi. Ha, gelmiyor.
Maşallah ya.
iki altı yüz, iki altı yüz otuz yemli geldi yani.
Yani boyu fiziği on numara.
Aha. Bak bunu ben dün gene
Değil mi Murat?
Evet abi.
dayanamadılar. Abi bunu beğendiler atalım diye.
Şunu ver bakayım bana. Kilo yok.
Yok. Bunlar ete kaçmaz. Yani ete kaçan hayvan Bolu'da olmaz.
Maşallah maşallah. Güzel ya. Evet, hava.
Hava soğuk, yeme yüklenir. Biz onu öğrendik ama geç öğrendik.
Aynen, soğuk havada soğuk havada hayvan genelde kilo alır yani.
Heh, et yapan bütün hayvanları kestik. Hep kemik, kemiğe yöneldik.
Anladım.
Bak işte bunlar var. Mesela bu.
Bu randozol mu ne bu? Ha, bu hap mı bu?
Yok. Abi bu, bunu böyle bu suluğunu atıyorum bir tane.
Bunu suluklarına atıyorsun.
Bu ne biliyor musun?
Dur bir bakalım ya. Bu kedi köpek şeyi.
Bu kedilerin tüy dökmemesi için sarımsaklı bir vitamin. Ben bunun sularını atarım.
Bir daha söyle, bu ne? Ne işe yarıyor?
Bu kediler, ev, evde beslenen kedilerin tüy dökmemesi için kullanılan tablet. Yani haftada bir gün iki verilir ama içeriği heh, ha ben bunu senelerdir kullanırım.
Yani kediler için kullanılıyor ama horozlara da iyi geliyor.
Bu şey e, sarımsaklı. Hani sarımsak iyi gelir derler ya.
Evet.
Bu sarımsağın özü gibi bir şey işte.
Yani sarımsak yedireceğine bunu e, sularını içiyorlar ama hiçbir zararı olmuyor hayvanlara.
Heh. He, olmuyor. Yani benim yaptığım işler bak. Böyle minik çekirdek. Bunlar da şey olur. Verir, bunu çok severler.
Yağ çekirdeği bu.
Abi kanatları kırılmaz. Çekirdek yerse bu hayvan bu aspir, aspir.
Oraya oraya konuş.
Kanatlarım benim gevrek yok. Gevrek kanat benim damızlığım. Abi alakası yok çekirdek. Bak bu küçük çekirdek. Buna verdim mi böyle beklerler beni.
Şu çekirdeği çek bakayım.
Çuval çuval alın. Heh.
Evet arkadaşlar, bu yağ çekirdeği.
Bunu veririm.
Bunu arkadaş yani şimdi biz de hayvanlara arada bir çekirdek veriyoruz ama bunu verdiğin zaman hayvanların kanatları yani vücutları biraz yağlandığı için bu kendi yağını alıp kanatlarına sürüyor.
Kanatları yavrudan.
Bu çekirdek onun yağlanmasını, kanatlarının yumuşak olmasını özelliğini yapıyormuş. Arkadaşlar onu da öğrendik. Teşekkür ederiz.
Tüyü güzel olur. Pırıl pırıl olur.
Teşekkür ederiz kendisine.
Heh, pırıl pırıl.
Yani e, bu da bu da yani bir bilgidir. Burada başka göreceğimiz başka yerler de var.
Bak böyle civciden bunları, bu çekirdeği alıştırıyorum.
Civciliğinden beri veriyorum diyor.
Heh, kanatları kendi hayvanlarımın al. İki itman yapmış, üç itman yapmış. Bir tane kanat eksik olmaz.
Anladım. Anladım.
Tüydeki hayvana ver.
Şimdi burada evet arkadaşlar, burada salmaları var. Şöyle görüyorsunuz. Güneşli havalarda bunları gezdirmek için buralara koyuveriyor.
Bu sene, bu sene bu horozumuzu kullandık.
Damızlık olarak.
Damızlık olarak. Bu hayvan benim iyi hayvanlarımla önünde çok iyi gördüm yani.
Bunu, bunun da fiziği şekli güzel.
Hani vas, vasıf olarak.
Evet.
Dedim ki kendi hayvanlarımdan yeterince aldım. İnsan hep arayış içinde. Daha iyisi acaba var mı?
Mutlaka mutlaka.
Hep merak. El, kendininkini görmüyor.
Bu hepimiz hepimiz yapıyoruz, evet.
Başkasında. Bu horoza bütün civcilerin burada gezen. Bak abi boyları, fizikleri, kemiğine.
Yok şekil horozlar çok güzel.
Ne kadar kilosu Niyazi abi bunun?
Valla kilosu yani şimdi ben şey olarak gördüğümde fazla bir kilo yok.
Bir bak. Bir bak abi.
Kılıç göğüse, kılıç, kılıç göğüse benziyor bu.
He. Bak. Bir bak abi.
Ver bakayım hayvanı. Evet, üç kilo gelir.
Gelmez. Ya.
Bence üç kilo gelir bu hayvan.
Gelmez.
Peki bunun gözü köpürüyor herhalde.
Abi neden biliyor musun? Onun gözü.
Onun gözünü Ayhan abi aç.
Hani tüy sokuyoruz ya.
Evet.
Bunun bu tarafı tıkalı.
İşte Ayhan abi açtır gelmişken.
Ha, bu tarafını çok güzel açtım. O tarafı şimdi tıkalı. Ayhan abiye şimdi abi burnu tıkalı benim horozumun. Gel desem ulan der.
Hazır gelmiş şimdi açtırırız onu.
Yok yok. Sen der horozunun burnuna çağırıyorsun dedi. <laughs> Et varken çağırmıyorsun der.
Ve mangal yaptık.
He.
Bu mangalı onun için yaptık değil mi?
He. Abi bu hayvan bak Japon.
Şimdi
Bu hayvan Japon. Hay maşallah yani.
maşallah.
Maşallah.
Gerçekten maşallah. Boyu, fiziği, her şeyden.
Hani bak benim hayvanım yok gitsin bir şey olmaz.
Aman aman aman.
Bak abi.
Evet arkadaşlar, hayvanın boyu fiziği güzel. Şimdi e, bazı arkadaşlar soruyor. Bizim horozun gözü köpürüyor, gözü köpürüyor. Biz şimdi burnu tıkandığı için göz pınarından e, onlar köpürebiliyor.
Burnu tıkalı. Aha.
Şimdi biz onu e, video çekeceğim. Onu ayrı videoda çekeceğim. Bu YouTube'da onu çektiğim zaman hayvan haklarından şeyden sıkıntı yaratıyor. Onu normal çekip e, benim face'imden atacağım. Oradan Ayhan abinin nasıl yaptığını izlersiniz.
Evet, buralarda bu köpeği de var. Burada yerli. Burada buraya geçiyoruz. Orada orada bir şey var mı?
Geç abi.
Yok.
Orada şey var.
Tavuk. Horoz. Şöyle, şöyle gel bakalım. Evet, burada da e, yarışa götüreceği hayvanlar buradaymış. Bunlar hepsi e, yarışa hazır hayvanlar. Hayrını görsün. Yarışa hazırlamış bunları. Hepsini e, burada.
Bunlar bir tane, iki tane.
Evet.
Hani festivallerde ben çok hani gezerim. Orada görüp beğendiğim hayvanları hep hep aldım yani.
Hayvanlardan aldığın hayvanlar öyle mi?
He.
Evet. Yani şimdi festivallerde
Bu burada dövüşçü olmayan hayvan yok diyebilirim yani. Hep.
şimdi e, şimdi şöyle diyelim, Türkiye'de e, festivallere, yani büyük dövüş yerlerine, güzellik yarışı.
Servet Sivrikaya Bey'le sevgili arkadaşıma da buradan selam olsun.
Evet, Servet Sivrikaya ile beraber Türkiye'nin Türkiye'nin her yerine gezen bir kardeşimiz bu.
He.
Ee, ondan dolayı belki şimdi gençlerimiz e, Erdinç Bey'i tanımaz ama eski horozcular tanır yani.
He. Bak aldığım horozlar bak geliyor mesela Erdinç Yücel'e gidecek. Bozbey yazmış. Ha, Bozbey tesislerinden.
Ha, ha gelecek diye bu.
Bu çantalar hep böyle seyrederim. Sonradan ararım. Horozda bir şey var mı?
Bu çantalar nereden geldi size?
O değil. Şunlar şunlar.
Bu çantalar nereden geldi size?
Bunlar kendi çantam ya.
Aa, bir tanesini bunu götürelim giderken biz. Yani
Efendime söyleyeyim eskisi gibi çanta da satılmıyor abi. Hiç gel bakıyorum.
ben ak, aklım ermez ya, ben bilmiyorum.
Gelmiyor ha.
Buraya niye büyük yaptırdın usta ya?
Neyi? Bir şey olmaz abi.
Buradan çıkar bu hayvan ya.
Yok yok çıkmaz. Bak mesela.
Oo, bak oradan bir çıkar.
Ha.
Allah muhafaza.
Yok.
Yani bunlar hepsi e, yani güzellik yarışı kazanmışlar.
Bunların hepsi dövüş almış hayvanlar. Güzellik yarışması kazananlar.
E şimdi sen bunları
Berabere kalanın şansı yok bende abi.
şimdi bunları parayla aldığın hayvanlar var.
Hepsi parayla aldım. Bak burada, ha burada hepsini seyredip aldığım hayvanlar yani.
Yani kendi, kendi yavrun değil. Bunları sen parayla aldın. Hayrını gör kardeşim. Ama e, ben yine söyleyeyim, bak şunlar çok büyük. Ufak bir horoz buraya koyverdiğin an çıkar. Buradaki hayvanların hepsi telef olur, yazık olur.
Ha işte. Doğru söylüyorum. Doğru söylüyorum.
Gel bakalım. Gel bakalım oğlum. Gel bakalım. Evet, bu yeni şey yapmış ona.
Bu da bu da yavru.
O şeye gerek yok, tamam.
Hı hı.
Ee, şuradakilere bakalım şöyle.
Hı hı.
Evet, şöyle biraz geriden çekersen hayvanın güzelliği daha güzel çıkar meydana. Maşallah, fizik şekil hayvanlarında güzel güzel hayvanlar almışsın kardeşim. Hayrını gör. Bunları götürüyorsun tabii şeylere, yarışlara.
Tabii tabii. Yani abi Bolu'da iklim müsait değil.
Evet.
Anca hava ısındı, kendine geldi.
Değil değil. Anca her yerde öyle. Zaten bu bu kış,
He, hakkı bende kalmasın.
evet bu kış zaten havalar anca ısındı kendine geliyor.
Bak abi hiç ete kaçmış mı? Bir bak bakalım.
Yok. Yani şimdi gerçekten Göğsü kılıç göğüs. Bu hayvanları sen yani iyi hayvanlar elde etmişsin. Burası soğuk. Yoksa bunlar çok kilolu olur. İyi, iyi maşallah.
Mesela bak abi.
Bırak bakayım. Bunları sen seçmece almışsın herhalde ya.
Ya abi ne diyorum? Öyle kısada dövmeyen horoz, saatte döven, on, güleşen, öyle on bir on beş bir saat bir pek hoşuma gitmez.
Ya <laughs> şöyle şöyle bir gel bakayım. İşte o, oraya var mı?
Evet.
Ha, şey yapmasın. Boyu fiziği güzel hayvanların. Maşallah, maşallah. Evet. Şimdi hayvanların şöyle diyeyim. Şimdi elime aldığım hayvanları hepsinin göğsü kılıç göğüs. Yani böyle etli değil. Ette kaçmayan hayvanlardan güzel hayvanlar almış. Hayrını görsün kardeşim. Bu nereden geldi bu çaparımsı?
Bu da abi ismini vermeyeyim, ünlü bir iş adamının damızlığı.
Tamam, verme o zaman.
Hı hı.
Hayrını gör.
Zaten belli, iş adamı deyince horozculuk camiasında Ankara'nın Ankara'nın en ünlü iş adamı.
Tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Tamam, anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Evet, bu
Beyler yani.
köyleri köyleri olan beyler. Köyleri olan beyler şeye gerek yok. Anlaşıldı.
İşte böyle yerli mısır abi.
Heh, bu mısırı mı?
Yerli mısır. Heh. Bu mısır vallahi Bolu'da on dört lira kilosu.
Çok pahalı almışsın ya. Çok pahalı almışsın.
Şuna heh.
Yani şimdi bu yerli mısır tabii e, güzel yarıyor.
Verdiğim para o. Performans yemin bu.
Bunun çuvalını kaça alıyorsun?
beş yüz on.
beş yüz on lira.
elli kilosu.
Bu sizin Bolu'da mı üretiliyor bu ya?
Evet.
Evet, gayet güzel civciv yemine benziyor.
Hı hı. Kokusu çok farklıdır ama. Bak civciv yemi gibi kokmaz.
Neyse, şimdi öbür tarafta da var herhalde. Oraya, ha, bu eczacı dolabında e, ilaçları neleri kullanıyorsun?
Abi ben kullandığım civcivde şunu kullanırım.
Vita, vitamin olarak.
Neoteramisi. Hasta olsun olmasın vitamin takviyeli bunu kullanırım.
Vitamin olarak neotaramisini kullanıyorsun.
İşte C vitamini. Sebasil, bite sebasil kullanırım.
Bu Sebasil iyi geliyor mu?
Çok iyi. Yani simsiyah yapar. Böyle bit var ya, sıktın ya abi. Anlarsın burada simsiyah kararır. Bak şeylerinde. Ee, tabii beyaz ya benim şeyler daha iyi anlaşılıyor.
Şimdi bunu nereden alıyorsun?
Bunu kullanıyorum ben. Satılıyor şeyde. Ne onun adı?
Bunu nasıl kullanıyorsun?
Veterinerde mi?
Ah işte abi bak. Şuna koyuyorum. Bir kümeste.
Veteriner ilacı mı? Veterinerde mi kullan şey yapıyor?
<laughs> Tabii tabii tabii.
Evet arkadaşlar, şimdi herkes bit ilacı soranlar, e, bunu da buradan bilgilendirelim.
Bunu. Hı hı.
E, biz de kullandığımız ilaçları daha önceden size aktardık. Sabasil diye bir ilaç. Bunu suya koyuyorsun. Suda hayvanlara sıkıyormuşsun.
Hı hı. Böyle oluyor. Hı hı.
Gece bitine de iyi geliyor değil mi?
Tabii tabii tabii.
Gece bitine her şeye iyi geldiğini söylüyor arkadaş.
Hı. Ya şimdi buraya tabii.
Ben hiç kullanmadım. Hiç kullanmadım. Ee, büyük bir ihtimal iyi geliyordur. Çünkü e, kümesleri geziyoruz daha şu ana kadar bir tane bit üzerime gelmedi. Gezmedi yani.
Olmaz. Karınca da olmaz. Eğer yerde karınca göreyim, her tarafı ilaçlarım.
İşte yani bu da bir bilgi olsun arkadaşlar size.
Heh. Bak bunlar yem yemez. Bunu bekler benden. Eğer bunları böyle vermezsen, alıştırmazsan yeme yüklenir.
Ne bu?
Yulaf. Yulaf ezmesi.
Oho, bu, bunlar bizim hayvanlarımızla böyle atıyoruz, atıyoruz böyle e, şeyin içinden çıkartıyor.
Heh. Şimdi abi bunun önünde yem var ya, yem.
Evet.
Bunu yemiyor. Bunlara alıştı ya şimdi.
Bunu bekliyor.
Bak şimdi dövüşe gider hazır. Yem var mı kursaklarında?
Yarışa gider, yarışa gider.
Yarışa gider.
Hadi gel bakalım.
Ha gel daha dur. Bu ne be?
Yağmur başladı.
Niyazi abi. Bak bu var.
Yağmur başladı.
Gel. Bak bu var. Şu.
Bu ne?
Sen bilirsin bunu.
Çörek otu değil.
O küçük küçük kuşların otu değil mi o?
Değil. Bu abi kanaryalar ötsün diye verilen Nijer tohumu.
Allah Allah.
Bak bu Nijer tohumunu verirsen horoza, neşesiz horozun neşelenir abi.
Bu ya kenevir gibi bir şey mi bu?
Değil. Bu kızı, kızıştırır.
Tamam işte kenevir yani tohumu veriyorlar ya kanarya.
O kenevir yağlandırıyor ama.
Kanarya.
Bu kızıştırıyor.
Ha.
Bak bunu abi şu kadar bak şu kadar.
Az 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 veriyorsun. Ne tohumu bir daha söyle arkadaşlar.
Nijer tohumu, Nijer. Nijer tohumu.
Adı yağmur yağıyormuş.
Abi bunlar da kuru yemişçilerde satılıyor. Badem üzüm, kavrulmuş fındık.
Ya, ya bunları etle beraber yesek o fındıkları biz olmaz mı? Yağmur yağıyormuş, ayağını kurtaramadı. Şey yapalım, durdur. Ee,
Hayvandaki
evet. Bu sene bu sene hayvanları tutturmuşsun. İnşallah yolun bahtın açık olsun. Ya.
tavuk da bunun kız kardeşi. Bak o tavuk.
Neyse yağmur başladı. Ee, videoyu e, sonlandıralım. Daha sonra devam ederiz. Ee, durdur sadece şu mangalı yerken oradan e, muhabbete, sohbete devam ederiz.
Ya sen hiç çalışmamışsın Ayhan abi.
Ha, çalışmadık ha. Ha şekeri mekeri şuradan.
Nasıl çalışmadı? Ayhan abi etleri pişirmiş, burada hazırlamış. Salatayı yapmış.
Hemen geldi bak ekmeği yiyor hemen.
Ekmeği mi yiyor?
Ha hemen ekmeği yiyor.
Ya dur ya e, burada.
Evet arkadaşlar. Gelmiştik, günlük güneşlik, ne kadar güzeldi hava. Ee, şimdi yağmur yeniden başladı. Burası Bolu. İşte birden rüzgar da çıkar, yağmur da çıkar. Şimdi onları da beriye alalım, ıslanmasınlar Erdinç Bey. Son olarak bir şey söylemek istiyor musun?
Ona bir su dolduruyorum ya.
Daha sonraki daha sonra bir video yaparız. Peki.
Herkesin şansı açık olsun.
Ona bir su dolduruyorum ya.
Allah güle güle horozculuğu neşeyle yapmak nasip etsin.
Alıvereyim mi onu?
Sağlık ve afiyetle.
Amin, amin cümlemize inşallah. Şimdilik herkese hayırlı günler diliyorum.